Değerli kardeşlerim, altmış dördüncü ayetle devam edelim. Altında yapan, yani altında yatan temel prensip, Allah neyi anlatmaya çalışıyor? Onu anlarsak her insanda akıl var. Yani saplantılarımızdan kurtarırsak, saplantı olmuş adamın mal, mülk, dünya, heves, hırs hep saplantı olmuş. Daha doğruyu nasıl bulsun bu adam? İçinde bulunduğu yaşam standartları bile nerede yaşıyor, nasıl yaşıyor, ne yiyor, ne içiyor? Onun bile farkında değil. Gelişi güzel. Yani böyle tuhaf yani mahluk gibi. Bu dünya hayatı sadece bir oyun ve oyalanmadan ibarettir. Bu ne demek? Oyun ve oyalanmadan. Örnek demek oluyor. Örnek. Ahiret yurduna gelince yani dünya örnek. Bu örneklerin içinden iyilerini alacağız, yanlışlarını bir bertaraf edeceğiz. Oyalanma, zaman geçirme. E bu zamanın içinde de almamız gereken olacak. Ahiret yurduna gelince işte asıl hayat odur. Keşke bilmiş olsalar. Şimdi hiç ahirete gitmek isteyen var mıdır? Yani gönüllü ahirete gidelim filan. Ahiret treni geldi kapımızda durdu diyelim. Ölüm değil de trene bineceğiz veyahut bir hızlı trene bir uçağa bineceğiz. Hadi ahirete gidiyoruz. Hiç isteyen var mı? O zaman bunun temelinde yatan ne? İnsan alıştığı şeylerden vazgeçemez. Dünyanın ne alışkanlıkları? Oyun, oyun işte, oyun. Vakit. E bunun içinde de bir hal olmamız lazım. Bir yoğrulmamız gerekiyor. İşte bu oyunun içerisinde bu oyunu düzgün oynayacağız ama. Düzgün oynayacağız ki işte orada onu da bildiriyor her ayette. Asıl hayat, o hayata kavuşalım. Bu hayatın ne maksat ve ne gayeyle, gaye Allah'ın gayesini anlamış olmamız gerekiyor. Ve anlayınca asıl hayatı tanımış ve anlamış oluruz. Anlamıyorum diyen insan mutlaka biliyorum demiştir. Biliyorum. Yani nefsinin takıntıları vardır. Nefsini de tanıyamamıştır. Zaten o tür insanlar nefsiyle uğraşmaz. Yani nefsinin şemsiyesi altındadır. Nefsinin kendisini kuşatmasıyla, yani onun da ortakçısı iblistir. Bu açık ve aşikardır. Bunların da sesini duyamaz. Hatta bunlara da bazen der ki kalbimden gelen ilhamlardan oldu falan. Ya ne ilhamlardan oldu canım? Neyi öğrendin ki? Hayatı bilmezsin, ahireti bilmezsin. Ahirete gitmeyi istiyorsan ilham doğru. Arzu ediyorsan ben bir an önce ahirete gideyim falan. Buraları iyi değil, asıl hayat oraymış falan diyebiliyorsan, var mı, içinden geliyor mu? O zaman niye boş söz? Allah'ın gayesini iyi tanır. Allah gayesini ortaya koyuyor bu ayet. Gayem benim şu diyor. Sizi yoğurmam, sizin kendi yüzü kendi özüne yoğurmam gerekiyor ki orada layık olduğunuz yeri bulasınız. Herkes layık olduğu yeri bulacak ki işte layık olanlar da